Aşağıdaki gösterimlerden hangisi yanlıştır? A şıkkına bakalım. A B ışını verilmiş. Bunu gö- sembolle gösterirken A noktasından kapalı olduğu için A noktasından kapatıyorum. Bakıyorum doğru verilmiş. B şıkkına bakalım. A B doğru parçası verilmiş. A B'yi yazıyorum. İki yönden de kapalı. Bakıyorum doğru verilmiş. C şıkkına bakalım. A B ışını verilmiş. A B ışınını bu şekilde gösterebiliriz. Evet doğru. D şıkkında B A ışını verilmiş. B A B'den kapalı olacak ama bizi A'dan kapatmış. Cevabımız D şıkkı. Verilen model aşağıdakilerden hangisi ile gösterilebilir? Bakıyorum modelimize. Bu bir ışın modeli. Çünkü bir noktadan kapalı ve sonsuza kadar gidiyor. Baktığımızda kapalı olan nokta K noktası, yani K'den kapalı olacak. Burası M olabilir. Daha sonra N olabilir. Daha sonra L olabilir. Bu şekilde gösterilebilir. Bakıyorum şıklarımızda A şıkkı cevabımız. Verilen doğrudaki B D doğru parçası aşağıda sembollerle gösterilen geometrik şekillerden hangisinin üzerinde yer alır? Öncelikle B D doğru parçasına bakalım. B'den D'ye bir doğru parçası. Bu doğru parçasının hangisi üzerinde olduğunu soruyor. Bakalım A şıkkına. C E doğru parçası üzerinde olduğunu söylemiş. C E doğru parçası buradan başlıyor, C'den E'ye kadar gidiyor. Bakıyoruz, hayır üzerinde değil. O zaman A şıkkımız değil. B C doğru parçasına bakıyorum. B C doğru parçası burası. Burası da değil gördüğümüz gibi. O zaman B şıkkımız da değil. C şıkkına bakalım. D E E'den kapalı ışın olduğunu söylemiş. E'den kapalı buradan ve buradan böyle D'den sonsuza kadar gidiyor. Şöyle göstereyim daha doğru olsun. Şu şekilde sonsuza kadar gittiğini söylemiş. Yani sonsuza kadar gidiyorsa böyle devam ediyor demektir. Bakıyorum B D evet bunun içerisinde. Üzerinde yer alıyor. C şıkkımız dursun. D şıkkımıza bakalım. D şıkkımız E F doğru parçası demiş. E F doğru parçası burası. Hayır. B D doğru parçası E F'nin üzerinde yer almıyor. D şıkkımız da değil. Yani D E ışını üzerinde yer alıyor. Cevabımız C şıkkı. Yukarıda verilen doğru üzerindeki noktalar ile kaç adet doğru, doğru parçası ve ışın oluşturulabilir? Bakıyorum. Doğrumuz A C doğrusu. Doğru parçamıza bakalım. Burada A B, sembolle gösterelim. A B doğru parçası, B C doğru parçası, bir de A C doğru parçası var. Işınımıza bakalım kaç tane var. B A ışını, B'den kapalı olduğu için B'den kapatıyorum. C A ışını, C'den kapalı.
B C ışını B'den kapalı. Bir de A C ışınımız var. A'dan kapalı. Şimdi doğrumuzdan bir tane var. Doğru parçamızdan üç tane var. Işınımızdan da dört tane var. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Geometrik çizimi verilen D doğrusunun gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Verilen doğru, doğrumuzu sembolle harfler olarak gösteriyoruz. Baktığımızda K L harfleri var. Bu şekilde gösterebiliriz. M L şeklinde gösterebiliriz. N M şeklinde gösterebiliriz. Şıklara bakıyorum. L N diyor. Bu bir doğru gösterimi. Evet, L N noktalarımız da var. B şıkkında K L diyor. Evet, olabilir. Gösterebiliriz. C şıkkında K N demiş. K N olarak da gösterebiliriz. D şıkkında bize M N ışını demiş ama bize bu doğru vermiş. Yani cevabımız D şıkkı. Yukarıda sembolle gösterimi verilen ifadelerin geometrik çizimlerinin kaç tanesinin uzunluğu ölçülemez diyor. Ölçülebildiğimiz doğru parçasıdır. Doğru parçalarının uzunluğunu ölçebiliriz. Çünkü başlangıç ve bitiş noktalarını biliyoruz. Ölçülür. Bakıyorum soruda verilenlere sembolle gösterilmiş. Bu ışının, bu bir ışın. Işının sembolle gösterimi. Bu da ışının sembolle gösterimi. Bu bir doğrunun sembolle gösterimi. Bu doğru parçasının. Bu da doğrunun sembolü, ışının, özür dilerim. Işının sembolle gösterimi. Şimdi ölçülemezi soruyordu. Sadece doğru parçasını ölçü, ölçebiliyoruz. Yani bunu ölçebiliriz. bir, iki, üç, dört tanesinin uzunluğunu ölçemeyiz. Cevabımız A şıkkı. Aşağıda geometrik çizimi, sembolle gösterimi ve okunuşları veren ifadeler eşleştirilecektir. Buna göre yapılan doğru eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum ifadelerimize. Burada A B doğrusu verilmiş. A B doğrusunu eşleştirelim. A B doğrusunun sembolle gösterimi üzerinde küçük bir şekilde doğru olan. Daha sonra aşağıdakine bakıyorum. Bu bir A B ışını. A B ışını bu şey, burada. A B ışının sembolle gösterimi A'dan kapalı olduğu için bu oluyor. Yani şöyle oluyor. Diğerine bakalım. A B doğru parçası. A B doğru parçası burada. A B doğru parçasının sembolle gösterimi yukarıda küçük bir A B doğru parçası var. Bu şekilde. Son, sonuncusu B A ışını. B A ışını B'den kapalı olduğu için sembolle gösterimi de B'den kapalı olacak bu şekilde. Şıklara baktığımızda, eşle, baktığımızda eşleştirmenin doğrusu D şıkkında yer alıyor. Cevabımız D şıkkı.